Merhaba sevgili öğrenciler. Nihayet büyük gün geldi. 16 Temmuz geldi. LGS sonuçlarımız açıklandı ve umarım herkesin sonuçlar istediği gibi gelmiştir. Ya da her şey istediğimiz gibi olur umarım. İstediğimiz gibi sonuçlanır umarım. Şimdi bu süreçte sonucun açıklanmasıyla birlikte hepimiz tercih sürecine girmiş bulunmaktayız. Bizler rehberlik servisi olarak sizlerin bu tercih sürecinde her zaman yanınızdayız. Bugün sizlere tercihlerimizi nasıl yapacağımıza dair bilgilendirmeler yapacağım. Ayrıntılı ve detaylı bilgilendirmeler yapacağım. Ve bu önemli kritik süreci sizlerle paylaşıp bilgilendirmek hep öncelikli amacımızdır. 20-29 Temmuz 2020 tarihleri arasında tercihlerimizin alınmaya başlandığı, yani tercihlerimizi yapmaya başladığımız tarihtir. Bu süreye kadar bizler tercihlerimizi kararlaştırmış olmamız gerekiyor. Tercihlerimiz 3 grupta yapılabilecektir. Bunlardan birincisi yerel yerleştirme ile tercih yapılabilen okullar. İkincisi merkezi sınav sistemi ile tercih yapılabilen. Üçüncüsü ise pansiyonlu okullara tercih yapılabilen okullar şeklinde 3 grupta toplanmış durumdadır. İlk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapılacaktır. Yerel yerleştirmeleri kesinlikle yapmak zorundasınız. Merkezi sınavla tercih edilecek okulları tercih edecek olan öğrenciler bile yerel yerleştirmeyi yapmak zorundadır. Yani yerel yerleştirme ile tercih yapmazsanız eğer LGS sonuçlarıyla tercih yapamazsınız. Puanlarınız çok yüksek dahi olsa yerel tercihleri yapmak zorundasınız. Bu yüzden size en uygun, yeteneklerinize en uygun, evinize yakın veya istediğiniz okulu, en çok istediğiniz okulu yerel tercihlerde yazmanız önemli. Eğer merkezi sınavla puanınız yeterli gelmeyip bir yere yerleşemezseniz eğer size gelecek olan tercih yerel yerleştirmeyle olan tercihinizdir. Bu yüzden istediğiniz ve yeteneklerinize uygun olan okulu tercih etmeniz bu anlamda en önemlisidir. Yerel yerleştirmede en fazla 5 okul tercih edebiliyoruz ve bu 5 okulun en fazla 3 tanesi aynı türden olmak zorundadır. Yani 3 tane Anadolu Lisesi yazıyorsak bir tanesi Meslek Lisesi, bir tanesi İmam Hatip Lisesi olabilir. Veya 3 tanesini Anadolu Lisesi yazıp ikisini İmam Hatip veya ikisini Meslek Lisesi yazabilirsiniz. Kısacası aynı türden 5 tane tercih kesinlikle yapamıyoruz. Aynı türden en fazla 3 tane tercih yapabiliyoruz. Anadolu liselerinden en fazla 3 tercihle yerel yerleştirmeye başlayabiliyoruz.
Tekrar söylüyorum, 5 tane aynı türden okulu yerel yerleştirmeye yazamıyoruz. Anadolu liselerinden veya meslek liselerinden 3 taneden fazla yazamıyoruz. Yerel yerleştirmeyi dikkatli bir şekilde yaptıktan sonra karşımıza merkezi yerleştirme ve pansiyonlu okullar tercih sayfası açılacak. Merkezi sınavla öğrenci alan okullar sayfasından 10, pansiyonlu öğrenci alan okullardan ise 5 tercih yapabiliyoruz. Yani toplamda burada 15 tercih, 15 okul seçme hakkına sahibiz. Gelelim tercihlerimizi nasıl yapacağız? Tercihlerimizi puanlarımıza göre değil, yüzdelik dilimlerimize göre sıralamaya koyacağız. Yani burada bizim için önemli olan yüzdelik dilimi, puanlar değil. Yani sizleri okula yerleştirecek olan yüzdelik dilimlerinizdir, puanlarınız değil. Yani yüzdelikleri sıraya koymak ve yüzdelik aralığını şişirmeden, abartmadan düzenli bir şekilde sıraya koymak, kendi yüzdeliğimizle kıyaslayarak sıraya koymak en önemlisidir. Yüzdelik dilimimize şöyle bir bakıyoruz. Kendi yüzdelik dilimimizin kıyaslayarak yüzdelik dilimi en düşük olandan en yüksek olana doğru tercihlerimizi sıralayarak yapıyoruz. Ve burada tercih aralığı dediğimiz şey karşımıza çıkıyor. Tercih aralığı kendi tercih edeceğimiz, kendi yüzdeliğimizin altı ve üst sınırı oluyor tercih aralığı. Örneğin bizim yüzdeliğimiz %10, tercihlerimizi ise %5 ile %20 aralığı arasında yapabiliyoruz. Diyelim ki bir örneğim daha var. %1.5 bizim tercihimiz, yüzdeliğimiz. Tercih aralığımızı geniş tutmakta burada fayda var. Tercih aralığımız %0,7 ile %3 arasında yapabiliyoruz. Veya %2,5 bizim yüzdeliğimiz. Yine tercih aralığını geniş tutmamız gerekiyor ve %1,5 ila %5 arasında tercihler yapabiliyoruz. 5 diyelim. Yine tercih aralığımızı %3 ile %8-10 arasında tercih aralığı tutabiliriz. Yani bu aralıklar arasındaki tüm okulları düşükten yükseğe doğru sıralayarak tercih yapabiliriz.
Tercih işlemimiz tamamlandıktan sonra okullara onay sürecine geçmektedir. Okullarda onayladıktan sonra tercih işlemimiz tamamlanmış olacaktır. Ve bizler rehberlik servisi olarak, rehber öğretmenleri olarak her zaman bu kritik ve zor süreçte sizlerin yanınızdayız. Ve tercih danışmanı olarak sizlere sürekli bu tarihler arasında hizmet vereceğiz. Her zaman yanınızda olacağız. Ve bu süreçte detaylı olarak tercihler nasıl yapılır? Hatta örnek tercihler de paylaşabiliriz. Bununla ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalırsanız sevinirim. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Umarım herkes istediği okullara yerleşir. İstediği o mutlu okullarda kendini bulur umarım. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.